Neredeyiz şu anda?
Çerkezköy'deyiz.
O zaman şimdi bugün ne yapacağız burada?
12 metrekarelik olan şişme çadırımı getirdim. Çadırın içerisinde kullandığım ekipmanlarımın hepsini getirdim yatağımdan.
Ne var orada?
Mesela şişme yatağım var, şişme koltuğum var, sobam, masam, pişirme aparatlarım.
Kampa gelirken. Çadır var. Bir de 3 tane daha şey alma hakkın olsaydı ne alırdın?
Bıçak, ateş başlatmak için bir ekipman, bir de uyku tulumu.
Ya anlattıklarından anladığım kadarıyla doğada risk almayacaksın değil mi?
Doğada risk almayacaksın çünkü yalnızsın burada.
Yani şimdi doğadayız ya, bu kamp alanındayız.
Hı hı.
Burayı tertemiz bırakıyoruz.
Doğada her zaman çöpünü değil ayak izini bırakacaksın derler.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz yaşam alanına, hey yaşam alanına.
Kerem Taşöz'ün sunumuyla Yaşam Alanı bugün TYT Türk'te.